Terzilik yaparak büyüttüm ben torunumu. Okuttum. Bu yaşa getirdim. Öyle bir çocuktu ki tanısanız çok severdiniz.
Bir gün inşallah tanışırız.
Rahat bırakmadılar. Beynini yıkadılar. Yoksa efendi çocuktu İlhan. Yoldan çıkardılar.
Bak kardeşim, seni bulduğumuzda perişan haldeydin. Kim dövdü seni Tuncer?
Hatırlamıyorum.
Bırak şimdi. Ben böyle sopa yesem kimin dövdüğünü unutmam. Sen de unutmazsın. Yorma bizi hadi. Bak. Konuşursan cezanı hafifletiriz.
Söz mü?
Söz tabii lan. Anlat hadi, kim dövdü seni?
Sizden biriydi. Polis yani. İri yarı kara bir tipti.
Hadi ya. Bu muydu?
Evet, ta kendisi. Biri daha var. Tek kişi. Parasıyla gelecek, eskilerdenmiş. Yunan'dan yeni kaçmış sınır dışına. <clears throat> Bir görüş Servan'la, işine yarar belki. Tamam anlaştık. Gel buradan al. Bir iki saate gelecekler seni almaya.
Buraya mı gelecekler?
Evet. Bırak beni artık. Ne istiyorsan yaptım.
Yok ya.
Arkadaşınız şu an yolda. Kandil yolunda. Hem de bir kamyon dolusu adamla. Polis olduğunu bilmiyorlar tabii. Ama bir anlarlarsa, bir çakarlarsa hepinizin başı sağ olsun.